Yani burada şans vermediği bir turnuvada.
Kimse, kimse Enser'dim.
Şans vermediği bir
Bu oyun üç sıfırla sonuçlandı. Challengers Birlik Ligi iki bin yirmi üç ilk sezonu.
Abi P U B G Mobile Dünya Şampiyonası'nda dalgalandırıyorlar.
Bütün dünya bunu
Hepinize merhaba espor severler. Yepyeni bir haber bülteniyle karşınızdayız. S iki G Esports, P U B G Mobile koçu BLAMES için gelecek tekliflerin değerlendirileceğini bildirdi. P M G O ön eleme aşaması oynayacak temsilcilerimiz Fenerbahçe Espor ve Black Esports Özbekistan'a uçtu. Eternal Fire kadrosundan Aurora'ya transfer olan temsilcilerimiz ilk turnuvasına çıktı. Bekletmeden haber bültenimize geçiş yapalım. İlk haberimiz her zaman olduğu gibi P U B G Mobile Espor'undan. Teto Games'in düzenlediği Always On P U B G Mobile turnuvasında mutlu sona ulaşan ekip Kara Esports oldu. Bu sezonun başında kurulan Kara Esports oynadığı turnuvalarda ilk kez şampiyonluk yaşamayı başardı. Teto Games turnuvasının ilk gününü lider bitiren S iki G Esports ise ikinci günde liderliğini koruyamadı ve turnuvayı altıncı sırada kapattı. Kara Esports şampiyon olurken bunu galibiyet almadan gerçekleştirdi. Son alan partnerlik turnuvasında ikinci olan Kara Esports ikinci sırada yer alırken bunu yine galibiyet almadan gerçekleştirmişti. Kara Esports'un sosyal medyadan paylaştığı postta ise bu sadece bir zafer değil, bu bir mesaj. Av başladığında kimsenin güvende olmadığını hatırlatıyoruz ifadeleriyle şampiyonluğu kutladı. P U B G Mobile Espor Türkiye yönetimi partner takımları açıklamaya başladı. İlk partner takım olarak Beşiktaş Getso ekibi açıklandı. İkinci partner takım ise Fire Flux Esports oldu. Fire Flux sosyal medyadan yayınladığı video ile partnerliğini kutladı. Üçüncü partner takım ise S iki G Esports olarak belirlendi. S iki G Esports da yine Fire Flux Esports gibi sosyal medyadan yayınladığı postla birlikte partnerliğini kutladı. Partner takımlar gün gün sırayla açıklanmaya devam edecek. Geriye kalan beş takımın Kara Esports, Fenerbahçe Espor, Regnum Carya, Brabiarex Mumya ve I V N R X olması bekleniyor. P M G O iki bin yirmi beşe bugün itibariyle start verildi. Türkiye saatiyle on dörtte başlayan Özbekistan elemeleri ile birlikte turnuvanın başlangıcı yapıldı. Özbekistan finallerini şampiyon tamamlayan ekip direkt finallere katılma hakkı elde edecek. Liderin ardındaki dört takım ise yarın oynanacak olan elemelere katılma hakkı elde edecek. P M G O iki bin yirmi beş ön eleme aşaması oynayacak olan temsilcilerimiz Fenerbahçe Espor ve Black Esports Özbekistan'a uçuşlarını gerçekleştirdi. Fenerbahçe Espor kafilesi Nobody, Merciless, Sevian ve Simple'dan oluşurken Black Esports kafilesi Ozzy, Zeptimus, Lord Cedric ve Symphony'den oluşuyor. Fenerbahçe Espor'da Solkay ve Rayz, Black Esports'ta ise Lux, geçtiğimiz sezon P M S L'de forma giydikleri için turnuva kuralları gereği Özbekistan'a gidemediler.
P M G O ön eleme aşaması yarın başlayacak ve iki gün sürecek. Türkiye saati ile on beşte başlayacak olan turnuva P U B G Mobile Espor Türkiye ekranlarından canlı yayınlanacak. P U B G Mobile Esports yönetimi Smash kuralının finallerde uygulanacağını bildirdi. Daha önceki haber bültenlerimizde de değindiğimiz yeni kural ile birlikte finallerde seksen puan toplayan herhangi bir takım bir sonraki karşılaşmasında galibiyet çıkartırsa şampiyon ilan edilecek. seksen puana ulaştıktan sonra galibiyet alamayan bir takım olursa genel sıralamaya bakılarak şampiyon belirlenecek. Bir hayli ilginç bir format bizleri bekliyor. Puan olarak çok geride olan bir takım bile sürpriz bir şekilde şampiyonluğunu ilan edebilir. P U B G Mobile Espor Türkiye yönetimi P M N C turnuvası için kayıtların aktif olduğunu açıkladı. sekiz yüz bin T L ödüllü turnuvada dereceye girecek takımlar P M S L Avrupa Bahar mevsiminde ülkemizi temsil edecekler. Kontenjan ile ilgili resmi bir açıklama yapılmazken bazı sosyal medya mecralarında P M N C için Türkiye'ye verilecek olan kontenjanın yedi takımdan oluşacağı konuşuluyor. Bu da önümüzdeki P M S L'de on beş takımla temsil edileceğimizi gösteriyor. Tabii ki resmi bir açıklamayı beklemek daha doğru olacaktır. P M N C Türkiye'den devam edecek olursak sayfamızın da takımı olan D I Esports, P M N C Türkiye'de oynayacak olan kadrosunu duyurdu. Kadroda I D A Esports'tan ayrılan deneyimli I G L Tron'un yanı sıra Beastix, Beşiktaş Getso'dan ayrılan genç Fragger Raven ve son olarak Getso Esports forması giyen Hardoff bulunuyor. Haber bültenimize devam etmeden önce Dia News Instagram adresini takip ederek en yeni haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yeni açılan Dia Store sayfamızdan ekipman ihtiyaçlarınızı temin edebilirsiniz. Ayrıca sizlere sunduğumuz avantajlı kampanyalar ile birlikte P U B G Mobile hesabı satın alabilirsiniz. İletişim için Dia Store Instagram sayfasına D M atmanız yeterli. S iki G Esports, P U B G Mobile koçu BLAMES için gelecek tekliflerin değerlendirileceğini bildirdi. Kulüpten yapılan açıklamada sözleşmesi devam etmekte olan profesyonel P U B G Mobile koçumuz Sergey BLAMES Ablamonovs gelecek turnuvalar için takım tekliflerine açıktır ifadelerine yer verildi. BLAMES daha önce Navi, H V V P, Gaimin Gladiators ve Twisted Minds ekiplerini çalıştırdıktan sonra iki bin yirmi dört yılının başında S iki G Esports'a katılmıştı. Ekiplerimiz arasında ilk kez yabancı bir koç ile çalışan takım olan S iki G Esports, iki bin yirmi dört yılı takviminde istediği sonuçları alamadı. Bununla birlikte yeni sezonda da kadro revizyonu gerçekleştiren Baykuşlar, Koa ve Kups'u kadrosuna katarak kadrosunu yabancı oyuncular üzerinden şekillendirmek istedi. P U B G Mobile son alan partnerlik turnuvasında Koa, Kups, Calse ve Hamsig dörtlüsüyle çıkan ekip on üçüncü sıraya alarak istediği sonucu elde edememişti. Geçtiğimiz hafta Kups ile ailevi sorunlar nedeniyle yollarını ayıran S iki G Esports, BLAMES ile de yollarını ayırmaya hazırlanıyor. S iki G Esports'ta bu gelişmeler yaşanırken hem Kups ile hem de BLAMES ile yollarının ayrılması kadronun yeniden Türk oyuncularla şekillendirilebileceğine yoruldu. Bu kapsamda geçtiğimiz sezon İstanbul Wildcats Next Rüya ile başarılı bir sezon geçiren, ardından bu sezonun başında Beşiktaş Getso'ya kiralanan Swain'in S iki G Esports kadrosuna katılabileceği iddia edildi.
S iki G Esports rosterını yeniden Türk oyuncular üzerinde inşa edecek olursa H O A ile de yollarının ayrılması bekleniyor. Şunu da hatırlatmakta fayda var ki transfer süreci dinamik bir süreç. S iki G Esports yönetimi ise transferle ilgili aceleci davranılmayacağını ve taraftarı dinleyerek transfer yapılmayacağını üzerine basarak söylemişti. Bu nedenle her an her şey olabilir. Bir diğer yandan Barış G dün açtığı yayında Sylas konusuna da açıklık getirdi.
Arkadaşlar büyük konuşmak gibi olmasın da yani bazı şeylere fazla anlam yoruyorsunuz. Bazı durumlarla bazı oyuncularla bir araya gelinmez mesela takım olarak. Sylas bunlardan bir tanesi. Yani öyle biz güldük, eğlendik, ettik de her şeye o yüzden anlam çıkartmayın. Ha, o da gelmek ister mi istemez mi I don't know ama ben olduğum sürece S iki G no.
Lider Esports Galatasaray Espor'dan ayrılan Enjoy Seven'ı kadrosuna kattığını duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada Lider Esports ailesine hoş geldin Onur Enjoy Seven Acar, başarılarımız seninle daim olsun ifadelerine yer verildi. Lider Esports P U B G Mobile son alan partnerlik turnuvasında yetmiş sekiz puanla on beşinci sırada yer almıştı. Enjoy Seven ise Galatasaray Espor formasıyla çıktığı son alan turnuvasında on sekiz kill dört asistlik performansa imza atmayı başarmıştı. Sıradaki haberimiz League of Legends'tan. Bushido Wildcats, orta koridoru Mercy ve destek oyuncusu Monkas ile yollarını ayırdı. Bu ayrılığın hemen ardından orta koridor Ronaldo ve destek oyuncusu P B D ile sözleşme imzalandı. Jahrein'in takım sahibi olduğu Bushido Wildcats'te geçtiğimiz hafta oynanan Ulf Esports maçının ardından canlı yayında tartışma yaşanmıştı. Jahrein ve takımın orta koridoru Mercy canlı yayında tartıştıktan sonra ayrılık haberleri gündeme gelmişti. Orta koridor Ronaldo'nun transferinin hemen ardından ortaya çıkan ekran görüntüleriyle solo queue'da Türklere ırkçı ifadeler kullandığı iddia edildi. Bu görüntülerin ardından takımın bir diğer sahibi Holy Phoenix açıklamalarda bulundu. Holy daha önce Ronaldo ile küfürleştiğini ve Ronaldo'nun canlı yayınına giderek olayın büyüdüğünü kabul etti. Ancak bu yaşananların oyuncunun transferinden sonra hatırlatıldığı için elinden gelen bir şey olmadığını söyledi. Ronaldo ise sosyal medya hesabından açıklama yayınlayarak Bushido Wildcats taraftarlarından ve Türklerden özür diledi. Sıradaki haberimiz Mobile Legends'tan. E S L Snapdragon Masters turnuvasında mücadele eden temsilcilerimizden Papara Supermassive ve Aurora turnuvanın üçüncü gün karşılaşmalarını oynadı. Papara Supermassive A grubunda iki galibiyet ve üç mağlubiyet alarak turnuvaya veda ederken Aurora son karşılaşmasında on iki ile karşılaşacak. Aurora kazanması halinde playoff şansını sürdürecek. Sıradaki haberimiz Valorant'tan. V C T E M E A'da mücadele eden temsilcilerimizden B B L Esports bugün Türkiye saatiyle on sekizde üçüncü karşılaşmasına çıkacak. İspanya temsilcisi Koi ile karşılaşacak olan B B L Esports ikinci galibiyetini almaya çalışacak. Bir diğer temsilcimiz F U T Esports ise yarın aynı saatte Team Liquid ile karşılaşacak.
Sıradaki haberimiz C S'ten. Geçtiğimiz hafta Aurora'ya katılan Eternal Fire kadrosu Bükreş'te ilk turnuvasını oynuyor. Üçüncü günü geride kalan turnuvada iki galibiyet ve bir mağlubiyetimiz bulunuyor. Dün oynanan karşılaşmada üç D Max ile karşılaşan temsilcilerimiz müsabakadan iki birlik sonuçla mağlup ayrıldı. Inferno haritasını on üç dokuzluk skorla kaybeden temsilcilerimiz Anubis haritasını on üç beşlik skorla kazansa da Dust iki haritasında on altı on dört kaybederek ilk mağlubiyetini aldı. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hype Puanı ile bizleri destekleyerek daha çok e-spor severe ulaşmamızda yardımcı olabilirsiniz. Sizce S iki G Esports dört Türkiye mi dönmeli yoksa iki yabancı oyuncuyla yoluna devam mı etmeli? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.